Hoş geldiniz. Saç dökülmesindeki klinik tedavi yöntemlerinden birisi olan minoksidil etken maddesinin rapor edilen olası yan etkilerini konuşalım. Sizin için pek çok araştırma derledim. Sadece saç dökülmesinde tedavi amaçlı kullanılan bu tarz etken maddeleri hakkındaki bulduğum araştırmaları Türkçe'ye çevirip tarafsız bir şekilde kompozisyon haline getiriyorum. Kendi yorumum veya tavsiyem yok. Hiçbir saç dökülmesi videomda bir ilaç veya ürün satmıyorum. Sponsorlu bir video da değiller. Video tamamen araştırmaların sonuçlarının anlatılması üzerinedir. Yerli, yabancı minoksidil hakkında internette bulabileceğiniz en doyurucu kaynak bu video olacaktır. Video sonunda buna kendiniz karar verebilirsiniz. Uzatmadan başlıyorum. Minoksidilin likit, köpük gibi topikal formları olduğu gibi oral olarak formülize edilmiş hap şeklinde yutulan formu da var. Jel ve krem gibi daha nadir varyantlarda yine topikal formun alt başlıklarıdır. Minoksidil temelde yüksek kan basıncına müdahale etmek amaçlı oral yoldan kullanıldı. Aslında tablet şeklinde yutulan bu tipin yan etkisi olarak genel vücut kılı uyarımını artırdığı fark edilince bilim adamları buradan bir çıkarım yapmaya başlıyor. Minoksidil belki de bir saç uyarıcısı olarak kullanılabilir şeklinde. Bu uğurda da vücudumuzda kontrollü bir şekilde kıllanmaya neden olmasını isteyebileceğimiz esas bölge baş bölgesi olduğu için sadece baş bölgesindeki kıllanmayı, yani saç veya sakal bölgesini uyarabilmek adına bunu bölgesel olarak uygulanabilsin diye likit formlarına dönüştürmeye başlıyorlar. Likit formlarında propilen glikol ve su gibi içerikler var. Propilen glikol bir alkoldür ve taşıyıcı rolündeki bu madde ne yazık ki hastaların ufak bir kesiminde ciltte tahriş edici kontak dermatit geliştirme potansiyeline sahip. Likit formlarını kullananlardan kızarıklık, kaşıntı, döküntü gibi bu tarz cilt şikayetlerinin geldiği biliniyor. Ayrıca içeriğinde propilen glikol olmayacak şekilde özel olarak formülize edilmiş olan likit minoksidile karşı da aynı cilt vakalarını deneyimlemeye devam eden hastalar var. Bu kişilerin de bünyesinin bizzat minoksidilin kendisine tepki verdiği düşünülüyor. Bu yüzden minoksidilin orijinal formunu yapan şirket bu kez bunun köpük formunu geliştiriyor. Çünkü köpük formunda propilen glikol bulunmuyor ve daha az yağlı. İçinde daha çok yağ bulunduran akışkan formlarından yağlı olması sebebiyle özellikle kadınların büyük şikayetçi olduğu görülmüş. Kadınların cilde topikal minoksidil kullanımları ile ilgili de şöyle bir parantez var. Hali hazırda hamileyseniz veya emziriyorsanız topikal minoksidil kullanmamanız gerekli deniliyor. Ve aynı durum oral minoksidil için de geçerli. Çünkü minoksidile maruz kalan bebeklerde vücut genelinde hipertrikoz denilen aşırı tüylenme vakaları rapor edilmiş. Bu durum ilacın cilt yoluyla veya oral yolla alınması sonucu ortaya çıkmış. İşin pediatrik maruziyet boyutu da bu. Ayrıca kadınlarda bıyık ve çene bölgelerinde şeftali tüyü kıvamında kılların oluştuğu kaydedilen vakalar arasında. Minoksidil üzerine esas şikayetlerin ise ağızdan tablet şeklinde alınan formu kullanan hastalardan geldiği ortaya çıkıyor.
Araştırmalardan çıkarılan sonuca göre de oral formu kullanırken kan basıncını etkilemeyecek dozda kullanılması gerektiğinden bahsedilmiş ki bu düşük dozun bile kalpte çarpıntıya yol açabildiği vakalar var. Neden olduğu değişen kan basıncının bir sonucu olarak saçlı derideki kan damarlarının darılıp genişleme iç basınç atımlarına da etki etmesinden ötürü zonklayan baş ağrısına yol açtı ve migreni daha da ağırlaştırdığı ortaya çıktı. Eğer hassassanız düşük dozlarda bile bu semptomlar görülebiliyor. Yani migrene yatkınlığı olanlar için de uygun bir yöntem değil. Zaten oral form kafanıza göre kullanabileceğiniz bir form değil. Sadece doktor reçetesiyle alınabilir ve doktorunuzun size söylediği dozlarda kullanıyorsunuz. E, oral minoksidil kullanımı ile ilgili bir başka semptom ise yan etkilerin bir sonucu olarak vücutta su tutumuna sebebiyet vererek kilo aldırması şikayetleri. Öte yandan topikal formu kullanan bir kadın olarak yüzünüzde istemediğiniz tüyler çıkmaya başladığı için e, topikal formlarında kadınlar için olan üründe yüzde ikilik bir varyasyonunu çıkartıyorlar. Bildiğimiz gibi erkek modellerinde bu oran yüzde beş. Topikal minoksidili sürüp saçlı derinize masaj yaptığınız çıplak ellerinizi yıkamadan vücudunuzda dokunduğunuz her bölgedeki kıl uyarımını harekete geçirmiş oluyorsunuz. Sürdüğünüz bölgeye olan temasın ardından dört ila sekiz hafta arasında sonuçlarını göstermeye başlıyor. Esasında minoksidilin çalışma prensibi saç foliküllerini uyarıp eski saçı daha hızlı iterek sonraki yeni saçı üretmesine katkıda bulunması ve akabinde sonraki döngüyü başlatmasıdır. Bu bağlamda saçın dinlenme dönemi olan telojen evresinde uzun süre kalmasına neden olan rahatsızlık olan telojen efluvium vakalarının da tedavisinde endikedir. Az önce sözünü ettiğimiz telojen evresini kısaltması sebebiyle. Strese bağlı saç dökülmesi telojen efluvium'u anlattığım bir videom da var. Yeri gelmişken onu da izleyebilirsiniz. Minoksidil ile ilgili bir başka semptom ise ilk etapta kendisinin bir saç dökme faktörü haline gelmesi. Pek çok kişi kullanımın ilk evrelerinde saç çıkartmak yerine saç döktüğünü gözlemler. Eğer minoksidil kullanırken saç dökülmesi yaşarsanız bu sizin cildinizin tedaviye yanıt verenler grubunda olduğunu gösteriyor. Çünkü çalışabilmesi için minoksidilin ciltte minoksidil sülfata dönüşmesi gerekir. Bu herkeste olmaz çünkü herkesin yeterli enzimi yoktur. Eğer saçı dökülen kesimdeyseniz tepki veren gruptasınızdır. İçinde bulunduğunuz evrede yeni gelenlere yer açmak için yüzeydeki eski saçların döküldüğü periyottur. E tekrardan topikal formlara dönecek olursak, eczanelerde likit formlar köpük formlara nazaran daha rahat bulunabilen türlerdir ve köpük formlara nazaran daha ucuzlardır. E bu bağlamda yaygın yönelim likit formlarıdır. Kutuların üzerinde günde iki kez kullanım şeklinde geçer fakat ciltte yirmi bir saat kalırlar. Bu yüzden de iki kez kullanmak tam olarak aynı etkiyi almak karşılığında fazla ileri gitmek anlamına geliyor. Dahası fazla kullanım olacağı için tahriş edici kontak dermatiti tetikleyen bir unsur haline geliyor.
Sırf günde iki kez kullanılmalı denilmesinden ötürü bu şekilde uygulandığı için bile büyük bir kesim bu cilt problemini deneyimlemekte. Likit formu kullanmaya başladıktan sonra kızarıklık ve kaşıntı semptomları gösterenlerin klinikte tedaviye köpük formuna geçerek devam etmeleri tavsiye ediliyor. Bunu yapmadan önce de cilt toparlanması için bir süre tanınması gerektiği belirtiliyor. Köpük formu cilt tarafından on dakika içinde emilirken likit formu bir ila bir buçuk saat arasında emilmekte. E, köpük formunda ana tahriş faktörü olarak görülen propilen glikol olmaması sebebiyle yan etki vakalarının likit forma göre daha az olduğu düşünülüyor. E, fakat bizzat ilacın kendisine tepki verenler üzerinde yine de az önce bahsettiğimiz semptomlar tam olarak giderilemediği için köpük formunda dahi yan etki deneyimleyen hassas bireyler mevcut. Her bireyin bünyesi farklı olduğu için her form herkese uymuyor ve aynı etkiler gözlenmiyor. Haliyle reçetesiz satılan tek formlar topikal formlar olduğundan ve kişiler bir doktor gözetiminden bağımsız olarak kendi kafasına göre eczaneye gidip sadece likit forma ulaşabildiği için kendi üzerinde bir nevi kumar oynuyorlar ve kendi bünyeleri likit forma elverişli olmadığı durumda da suçlu ilaç oluyor. Ve yorumlarda başkalarını paniğe sürüklüyorlar. Sakın kullanmayın, kalp krizi geçirdiğimi sandım, aklı olan kullanmaz gibi kitleleri evhamlı bir şekilde terörize ediyorlar. E, klinik bir ilaç bir anda tükaka oluyor. E, elbette ki kendi deneyimlerimizi yazacağız, dertleşeceğiz ama sizin bünyenizde ciddi yan etkiler görüldü diye çoğu formu androjenik alopesi tedavisinde otuz beş kırk yıl önce F D A onayı almış güncel klinik tedavileri yersiz canavarlaştırmanın da lüzumu yok. E, klinik bir tedavi olarak doktor talimatı üzerine kullanmış olsanız bile yine de bu size agresif bir üslupla kitleleri paniğe sürükleme hakkı tanımayacak. E tekrar konumuza dönecek olursak, eğer düşük kan basıncı sınırında olan bir bireyseniz otururken kalkmak istediğinizde bir sersemlik yaşayabiliyorsunuz. Çünkü ayağa kalktığınızda kan basıncınızı daha da düşürmüş oluyorsunuz. E bu yüzden eğer kan basıncı düşük sınırlarda gezen birisiyseniz bu uygulama size göre olmayabilir. Minoksidil kullanımındaki esas gözden kaçan nokta onun ağırlıklı olarak dökülmeyi yavaşlatma ve daha fazla dökülme yaşanmasını durdurması adına bir görev üstlendiğidir. E pek çoğumuz ise onun yeni saç çıkartması noktasında sınıfta kaldığını düşünmekteyiz. Ki bu tedavinin esas iddiası bu değil. Bunu göz ardı ediyoruz ve büyük beklentiler ile saç çıkaracak ümidiyle bu tedaviye girişerek hayal kırıklığına uğruyoruz. Aslına bakarsanız minoksidil çözümün kendisi değil. Altta yatan esas saç dökülmesi faktörü saptanana ve esas tedavi yöntemi uygulanana kadar bir zaman kazanma yöntemi. Esas tedavim yetişene kadar bu süre zarfında var olanı da kaybetmeyeyim düşüncesiyle yola çıkılması gereken bir yöntem. Bir başka düşünce de bir iki yıl kullanımın ardından artık vücudun bu maddeye karşı bir tolerasyon geliştirdiği düşüncesiyle eskisi kadar etkili olmadığı inanışı ve akabinde tedavinin bırakılması.
O sırada perde arkasında dönen esas olay ise vücudunuzun buna alışması değil, daha ileri bir saç kaybını yüzde yüz durdurabilmesinin mümkün olmaması sonucu senelere yayılan durdurulamayan kısmın döküldüğü gerçeğidir. Bu araştırmadaki bulgular androgenetik alopesi üzerine yapılan çalışmalarda enjekte edilebilir minoksidil tedavisi sonrası saç büyümesinde anlamlı bir iyileşme gözlendiğini ortaya koyuyor. Rapor edilen başlıca yan etkiler hipotansiyon ve ağrı olmuş. Enjekte edilebilir minoksidilin skatrisyel denilen yara izi saç dökülmesi tipi vakaların tedavisinde kullanımı ile ilgili yüksek kaliteli çalışmanın yetersiz olduğu vurgulanmış. Androgenetik alopesi tedavisi için etkili ve güvenli bir tedavi olduğunu, umut verici bir birincil ve yardımcı tedavi seçeneği olduğunu belirtirken, alopesi areata denilen saç kıran olarak bildiğimiz durumun tedavisinde ise etkinliğinin ve güvenliğinin değişkenlik gösterdiğini ortaya koymuş. Gelecekteki translasyonel araştırmalar enjekte edilebilir minoksidilin farmakokinetiği ve biyo yararlanımının klinik etkinlik üzerindeki etkilerini incelemeli ve optimal dozajı belirlemek için araştırmalar yapılmalıdır sonucu çıkmış. Video boyunca aslında size hep bu araştırmaları özetledim. Artık ekranınızda da görmeye başlıyorsunuz. Bu araştırmada ise minoksidilin damarları genişleterek ve potasyum kanallarını açarak foliküle daha fazla oksijen, kan ve besin maddesi taşınmasını sağladığı düşünülmektedir. Bu durum telojen fazındaki foliküllerin dökülmesine de neden olabilir. Bu foliküller genellikle yakında daha kalın yeni saçlarla anajen fazda yer değiştirecektir. Saç büyümesinin sürdürülebilmesi için minoksidil düzenli olarak günde bir veya iki kez uygulanmalıdır ve yan etkiler yaygındır deniliyor. Minoksidil kullanımı sırasında artan saç dökülmesi tedavinin indüklediği saç döngüsünün senkronizasyonundan kaynaklanmaktadır şeklinde de az önceki bahsi geçen durum özetlenmiş. Bu ekranlarınızda gördüğünüz tüm PubMed makalelerini videomun açıklamalar kısmında bulabileceksiniz. Sıradaki makalede topikal minoksidilin yüzde beş köpük, yüzde beş solüsyon ve yüzde iki solüsyon formlarının erkekler ve kadınlar için androgenetik alopesi tedavisinde F D A tarafından onaylandığını beyan etmişler. Anajen ve telojen fazlarının uzunluğunu etkileyebildiğini vurgulamışlar. Gördüğünüz gibi bunları tek bir makale söylemiyor. Farklı araştırmalar ekseriyetle aynı sonuçlara ulaşıyor. Topikal minoksidil beş yıllık bir çalışmada yüzde iki solüsyonda erkeklerde birinci yılda maksimum saç büyümesi göstermiş ve sonraki yıllarda düşüş gösterdiği görülmüş. Neden böyle algılanmış olabileceği üzerine az önce konuşmuştuk. Oral formun altı aylık tedavi sonrası erkek tipi saç dökülmesi tedavisinde yüzde beş ve yüzde iki topikal minoksidilden belirgin şekilde daha etkili olduğu saptanmış. Düşük dozda kullanımın kadın tipi saç dökülmesi ve kronik telojen efluvium için güvenli ve etkili olabileceği belirtilmiş. Bu ise düşük doz ağız yoluyla minoksidil ile saç dökülmesinin güvenliği adına bin dört yüz dört hasta üzerinde çok merkezli bir çalışma. Özeti aynen çeviriyorum.
Düşük dozlu saç dökülmesi tedavisi iyi bir güvenlik profiline sahiptir. Sistemik yan etkiler nadirdi ve yalnızca yüzde bir nokta yedilik bir hasta grubu yan etkiler nedeniyle tedaviyi sonlandırmıştır. Bu da sadece oral minoksidil ile ilgili bir çalışma. Yine aynen çeviriyorum. Topikal minoksidil saç dökülmesi için etkili bir tedavi seçeneği olsa da birçok hasta ilacın günde iki kez uygulanma zorunluluğu, istenmeyen saç dokusu ve saç derisi tahrişi nedeniyle tedaviye uyum konusunda zorluk yaşamaktadır. Son yıllarda düşük dozda ağız yoluyla minoksidil güvenli bir alternatif olarak önerilmiştir. Bu çalışma saç dökülmesini tedavi etmek için ağız yoluyla minoksidil kullanan makaleleri inceleyerek topikal minoksidil yerine bu tedavinin etkinliğini ve güvenliğini belirtmeyi amaçlamıştır. Toplamda altı yüz otuz dört hasta ile yapılan on yedi farklı çalışma. Sonuç olarak ise ağız yoluyla minoksidil topikal formülasyonlarla zorlanan sağlıklı hastalar için etkili ve iyi tolere edilen bir tedavi alternatifi olarak bulunmuştur deniliyor. Gördüğünüz gibi hiç de bazı kişilerin yorum yaptığı gibi öcü değiller. Sıradaki makale düşük doz ağız yoluyla minoksidilin erkek androgenetik alopesi hastalarında yan etki sıklığı değerlendirmesi. Erkek tipi saç dökülmesi olan androgenetik alopesi tanısı almış ve düşük doz ağız yoluyla minoksidil tedavisine başlayan yüz erkek hasta seçmişler ve yan etkilerin görülme sıklığını ve oranını gözlemledik demişler. Değerlendirilen hastalarda gözlemlenen yan etkiler arasında vücut ve yüz tüylenmesi, ödem, yorgunluk ve uykusuzluk yer almış. Baş dönmesi, hipotansiyon, solunum değişiklikleri ve ishal beklenen yan etkiler olmakla birlikte değerlendirilen katılımcılarda bulunmamıştır. Hayati tehlike oluşturan herhangi bir yan etki gözlemlenmemiştir deniliyor. Sonuç olarak ise mevcut ağız yoluyla minoksidil araştırmalarında uygulanan dozlar saç dökülmesi tedavisinde iyi bir güvenlik profili sunmuş. En sık görülen yan etki hipertrikoz denilen aşırı tüylenme ile ilgili olmuş. Sistemik yan etkiler ise nadirdi denilmiş. Burada ise erkek tipi saç dökülmesi tedavisinde erkeklerde yüzde beş topikal minoksidil, yüzde iki topikal minoksidil ve plasebo karşılaştırmalı bir randomize klinik çalışma. Randomize dediği katılımcıların belirli bir düzene bağlı olmadan rastgele bir gruba atanması anlamına gelir. kırk sekiz haftalık bir çalışma. Erkeklerde androgenetik alopesi tedavisinde yüzde beş topikal minoksidil saçın yeniden büyümesini artırmada yüzde iki topikal minoksidil ve plaseboya kıyasla açıkça daha üstün bulunmuş ve etkisi belirgin bir şekilde yüksek olmuş. kırk sekizinci haftada yüzde iki topikal minoksidil ile karşılaştırıldığında yüzde kırk beş daha fazla saç büyümesi, yüzde beş topikal minoksidil kullanan erkekler yüzde iki topikal minoksidil kullananlara göre tedaviye daha erken yanıt vermişler.
Bu çalışmadaki erkekler hem yüzde beş hem de yüzde iki topikal minoksidilin sistemik yan etki bulgularına rastlanmadığı gösteriliyor. Son olarak da bunu gösterip bitirelim. Pediatrik popülasyonda minoksidilin kazara maruziyeti, deri ve sistemik yan etkiler üzerine bir vaka serisi çalışması. Bu yine bahsini geçirdiğim hamile ve emziren kadınlarla da bağlantılı olarak düşünebiliriz. Anne karnından veya anne sütünden dolaylı yoldan maruziyet içeren vakalarda da yine bu çalışmadaki sonuçlar ile benzer etkiler görülecektir. Bu doğrudan onunla ilgili değil ama sadece çocuklar üzerinde yapılan bir araştırma. Bu çalışmaya iki aylık ile on üç yaş arasında değişen yaşlardaki yirmi hasta katılmış. Hastalar ortalama otuz sekiz gün boyunca yüksek dozda ağız yoluyla minoksidil almışlar. Hipertrikoz hastaların yüzde altmış beşinde görülmüş. Bu yan etkinin ortalama başlama süresi yirmi dört gün olmuş. Tedavi süresi hipertrikoz gelişimi ile ilişkili bulunmuş. Yani her ne kadar nedensellik değil doğru orantı belirtiyor olsa da aynı tüylenme eğer hem yetişkinde hem yanlışlıkla dokunduğunuz herhangi bir bölgenizde hem de çocuklarda görülüyorsa buna nedensellik dememek de haksızlık olur. Bir şey elma gibi görünüyorsa, elma gibi kokuyorsa, tadı elma gibi ise muhtemelen o bir elmadır. Bu yüzden tüylenme gibi bir yan etkisi olduğu da biliniyor. Hipertrikozun en yaygın başladığı bölge ise yüze yakın bölgeler olmuş. Sistemik yan etkiler hastaların yüzde on beşinde gelişmiş ancak ciddi bir bozukluk tespit edilmemiş. Bu çalışma çocuklarda yüksek dozda ağız yoluyla minoksidil kullanımının yan etkilerine dair yeni bir bakış açısı sunmaktadır diye de ekleyerek bitirmişler. Anlatılacak her şeyi anlattım. Videonun başında size sözünü verdiğim gibi internette minoksidil ile ilgili en geniş kapsamlı kaynak bu video olacaktır demiştim. Oldu da. Saç dökülmesinde finasteridin etkileri üzerine de bir video gelecek. Aramıza yeni katılanlar için şöyle bir duyurum olsun. Ben sadece saç dökülmesi videosu çekmiyorum. Gerekli görürsem böyle bir video yapıyorum. O yüzden benden düzenli olarak saç dökülmesi videosu beklerseniz hayal kırıklığı olur. Bu kanal benim ismimin adı altında her şeyi içerebiliyor. Evrimsel psikoloji, evrimsel biyoloji, sosyoloji ve kas hafızası adı altında gitar, piyano coverlarım gibi benden izler bulunan bana dair her şey var. Ya özellikle son dönemlerde ağırlıklı olarak da kişisel gelişim shorts videolarına yöneldim. Bu yüzden yeni katılan arkadaşlar daha fazla saç videosu yapar mısınız diye darlamazlarsa sevinirim. Yapacak olursam zamanını ben biliyorum. Anlayışınız için teşekkürler. Bu video evinize götürebileceğiniz koca bir sentez paketi oldu. Sizler de saç dökülmenizde nasıl sonuç aldığınızı ve ne tarz bir ürün aldığınızı yorumlara yazıp sizinle aynı durumda olan izleyicilere katkıda bulunmak isteyebilirsiniz. Pek çok kişi saç dökülmesi videolarında hep yorumlardan dertleşiyor çünkü.
Ben sizlere medikal bir üslup ile anlattım. Sırf ana sayfasına bu video düştü diye geçerken uğramış kıraathane dayısı ağzıyla, mahalle ağzıyla, bol ünlemli, sakın kullanmayın, bacağım koptu, gözüm koptu gibi yorumlar görmek istemiyorum. Ya işin ilginç yanı o tipler sadece kullanmayın yazıp enterlayıp kaçıp gidiyorlar. Nedenini uzun uzun anlatıp hastalık öyküsünü sizinle paylaşmaya niyetleri olmuyor. Sizler de birbirlerinize tıpkı benim gibi medikal bir üslupla yardımcı olmaya çalışırsanız yorumlar kısmında anlayış dolu bir tartışma platformu oluşturmuş oluruz. İzlediğiniz için teşekkürler. Geçmiş olsun.